Balta da iyi.
Niye takılmış herhalde? Motor ne diyeyim? Olmuyor.
Onun sistemi basit. Ben bunu kamyona aldım. Çok eskiden. Nasıl kumanda değil mi? O zaman takmıyorum. Ben daha başka aldım.
İyidir. Sağ motoru mu yaşıyor? Ne diyeyim motoru? Kabın içinde mi?
Ha ha.
Bu muymuş bu?
Yok kaldı.
Bu değişiyle bunun fonksiyonu çok var. Ne olduğunu bilemiyorum. Kabloları farklı.
Küçük bir bakayım ya.
Yok çıkmıyor.
Ben bu, bunu değiştirmenin amacı bu şey.
<laughs> Çıkar.
Çıkart oğlum.
Ne anlıyorsun? Kumandaları ne geldi şu an?
Oh.
Bir açmadı, o kabloların kabloları kırık. Sistemi kötü o yüzden.
Biri hep.
Sert vur. Gıcık olduğun birine vurur gibi ama az düzelt.
Selim.
Selim mi?
Ha. Çok şımarıyor.
Hiç mi İbrahim?
Resim. Resim çizdim onun üstüne resmen.
Bayağı böldü.
Şimdi yaramaz.
Daha yarılmıyor yok.
Çay küpüsünü vur.
Ne?
Çay küpüsünü vur oraya.
Baltayla beraber kütüğe, kütüğe vur baltayı. Baltanın küpüsünü.
Bakıyorsun tut. Öyle. Az daha uzun. Az daha uzun. Kaldıramıyorsan bir kocalık ya. Güzel.
Öyle bakmayın.
Hızlı vuracaksın.
Bak. Böyle. Bunda yaramaz.
Zaten düzgün küçük yok.
Buyur gari.
Bak. Bak yarım burada. Nereye vurmuşsun? Ya bunu sen ben de yaramıyorum bak. Sen bunu nereye vurdun ya? Bak yan vurmuşsun yan. Sen baba değil ama bak. Habire vuracaksın bak. Böyle habire vurmuşsun. Habire vuracaksın ha doğrusuna. Bak. Gördün mü? Doğrusuna vuracaksın bak. Çürümüş bu şu an. Bak.
Allah.
Gel bakayım abi. Gel bakayım. Habire doğrusuna vuracaksın. Şöyle yan vurma. Uzun tut. Güzel. Bak buramaya da bakayım. Bak. Ya cenikli gibi vurma amına koduma. Bak. Kadını basaya kalsın bak. Bak basayı ben nereye vuruyorum? Ha. Nereden diyorum bak. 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 Nereye vuruyorum bak.
Oh.
Nereye vurdum?
Ortaya.
Eli cebinden çıkart.
Kazım çekiyor mu? Budağı vurma, orada budak var. Öte yana gene vur. Bak budak var, budağı yaramaz.
Sert dur.
Öte yana. Kendi ver al. Bak şuradan vur. Şuradan. Ha. Bak buraya ne? Az daha biraz kendi. Hızlı. Hızlı.
Sert dur. Sert kalır.
Kafası kalksa basanı sabunu. O tıkasıya kafaya kadar.
Oldu biraz.
Kaldı bak. Yukarı, yukarı kaldı daha. Yukarı. Bak.
Baltanın sapını vurdu.
Ne oldu elin içine oğlum?
Acı acı eline öyle.
Ya sen püskül çocuğu musun sen?
<laughs> Yarıyordu biraz.
Püskürt çocuğu çıktı ya.
Ya sen tam deli değil misin?
<laughs> Az önce yarıyordu.
Sen de Vur abi. Tam deli değil misin sen?
Az önce yarıyordu.
Hisset, hisset. Baltanın vuracağı yeri hisset.
Bak. Bak dur abicim. Baltayı da sen niye vuruyorsun?
Demek ki tek kalsan ormanda odun yarıp da ateş yakamıyorsun.
Püskül çocuğu ya bak. Al.
Ha?
Daha var mı? Allah.
Hepsi yarılacak bugün.
Yok.
Hızlı.
Hızlı.
O. Ortaya. Ortaya vur. Bak ortaya. Basanın yarısını niye vuruyorsun? Hepsini vursa. Ya sen gözleyemiyorsun mu oğlum?
Kübüsünü
Gözle. Vur. Bak yine.
yardı mı?
Ortaya vursa ortaya.
Yardım mı yarmadım mı bilmiyorum.
Or ortasına merk etti sela baltayı.
Kenardan bir şey buldum.
Bak.
Yok yaramamış.
Bak bana.
Yarmış mı?
Şöyle bak abla kaldırıyor bak. Ha. Bak. Bak.
Ne oldu?
Oradan önünde.
Bak şunları. Şunu yer. Şunu arkaya. Kaldır. Ortayı sen görmüyorsun.
Kütük baltadan korkacak ya İbrahim.
Bırak sen bırak bırak. Bırak.
Niye bırakıyor yarısını?
Geri kestirsin çocuğu. Ne buldun mu lan?
Babacığım.